Milletvekili adayları bugün Ceylanpınar ilçesindeydiler. Evet.
Ceylanpınar halkına 7'den 70'e şükran borçluyuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri bağrınıza bastınız, bizlere ev sahipliği yaptınız. Sizlerle beraber ekmeği bölüştük, beraber su içtik. Bir defa bu çok önemli bizim için. Değerli Ceylanpınarlar, biz içinizden biriyiz. Sizler gibi oturur, sizler gibi yaşar, sizler gibi bu bölgede rahat rahat dolaşırız. Bu bölgede yaşayan herkes, hangi etnik gruba mensup olursa olsun, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'de misak-ı milli sınırları içerisinde yaşayan hangi etnik gruba mensup olursa olsun bu halkın tamamına Türk milleti demişiz ve hep beraber hepimiz Türkiye'yiz. Değerli kardeşlerim, biz içinizden çıktık, sizlere hizmetkar olarak buraya geldik. Ve Allah'ın izniyle arkadaşlarımızla beraber bizlere sizler yetki verirseniz, yani halk olarak, millet olarak, çünkü sandığa yansıyan irade sizlersiniz. Eğer siz bize bu desteği verirseniz, biz Ankara'da sizlerin sürekli açık bulacağı kapınız olacağız. Ankara'da hepinizin bir odası olacak. Ankara'da siz kendi kendinizi temsil edeceksiniz. Ceylanpınar ilçesine istihdam alanında iş yaratacak tarım arazilerinin de işlenmesine devam edilmelidir. Biz eğer Allah izin verir ve bu yetkiyi sizden alırsak ilk yapacağımız iş budur.
Ve